Selamet arkadaşlar, gördüğünüz gibi efsane bir videoyla yine karşınızdayım arkadaşlar. Bugün yanımda Aziz kardeşim var. Hoş geldiniz. Yes.
Hoş buldum kardeşim. Yes.
Arkadaşlar Bedwars'un yeni bölümünde yeni maceralara yelken açacağız. Bakalım neler olacak. Çok merak ediyorum arkadaşlar.
Kanka pembe takım olduk.
Kanka delikanlılığımızı kimse sorgulamasın. <laughs> Bence hani <laughs>
Chat'te bende mi yazdı sadece you got lucky diye?
nasıl? Chat'te mi yazdı?
Ha, you got lucky yazdı. Double X falan.
Yo, bende yazmadı. Project Your Bedwars Destroy Enemy Beds falan upgrading bir şeyler yazıyor.
O zaman bende yazdı. Ha, ben de şanslısın yazdı kanka. Ekstra Bedwars şeyi kazan.
Yani kanka hayır, pembe takım olduğumuz için mi şanslıyız yani? <laughs> Anlamadım, neyse.
Vallahi gerçekten Diamond'a gittim.
Gayet iyi.
Bu adamlar Diamond'a gelmedi kanka.
Tamam ben de kanka, tamam abi, aslında biz de gidip kırabiliriz de.
Kafamız rahat.
<laughs> Ne yapsak bilmiyorum. Ne yapalım?
Bu adamlar yana gidiyor. Ne bileyim ki ya kanka.
Ben gidiyorum ortaya.
<laughs> Ne bileyim ya.
Ben gidiyorum ortaya. Valla.
Tamam, ben zırha bir güç verdim kanka. Bir güçlen kendine gel.
Okey kanka, sen yapacağın işleri biliyorsun gari. Ondan yana sıkıntı yok.
Ben biliyorum ya. Sıkıntı yok kardeşim ya.
Okey kanka, yan takıma da dikkat etti. Hemen her an gelebilir, kırabiliyorlar yani, biliyorsun yani <laughs> bu işleri.
Gelmediler şu an daha, tamam güzel.
Bence abi biz delikanlı bir renkte olduğumuz için bu maçı kazanacağız abi. <laughs> Anladım yani.
Abi bence kazanırız her türlü ya.
Umarım kazanırız. Ben temennimiz o yönde tabii Aziz'cim ama bir dakika, ben şu an 2 emerald aldım.
Abi.
Getireceğim onları sana kanka. Şunları da alayım.
O süper.
O ortayı bir ele geçirelim biz bir gari.
Bu peki bu iki emerald bizim gerçek hayatta ne işimize yarayacak?
Kanka 4 olunca bir işe yarayacak tabii yani. İyi abi, anlatabiliyor muyum? Hemen şunu da alıp getiriyorum hatta. Aa, biri gitti. Biri gitti. Red destroyed dedi abi. Şimdi Red nerede? Aziz'in <laughs> odaya baskın yapıldığı için Aziz şu an mikrofon kapalı arkadaşlar da. Şu ben bir hemen bir base'e gideyim.
Tamam geldi.
Tamam. Kanka Red nerede? Yanımızdaki takım değildi değil mi?
Red aha, hayır. Red'le alakamız yok. Beyaz baya yakın.
Tamam, beyaz baya yakın.
Purple o sensin galiba.
Kanka 6 emerald var. Şunları alsana.
Sen şaka yapan ver.
Aa, şaka yapmıyorum ben. Heh, bunları al kanka. Arkadaşlar bu haritayı da hatırlıyorsunuzdur belki. En son bir deprem olmuştu bu haritada. <laughs> Bilmiyorum yani, inşallah bir daha başımıza bir şey gelmez de.
<laughs>
Ay, ay. Çünkü hani sıkıntılı dönemlerden geçiyoruz Aziz.
Şöyle.
Anladın mı? 6, 7, 8 oldu galiba değil mi?
Vallahi arkadaş.
Aynen 6, 7, 8 oldu. Tamam 8 emerald.
İki tane daha getirirsen oluyor.
Aynen tamam kanka, getirdim bile. Şunları al gari. Vallahi şu an kafamız rahat mı?
Oo.
Ne? Bana mı öyle geliyor? Şunları hemen, aynen şunları hemen koy kanka.
Kafamız bir tık rahat ya.
Beyazları ya beyazlara gidelim ya da diğer takıma gidelim abi. Beyazlar biraz daha banko duruyor ama bilemedim yani.
Tamam kanka.
Tamamdır. Çok iyi gidiyoruz arkadaşlar.
Şöyle.
Bakalım. Umarım <laughs> bir sıkıntı olmaz çünkü dağdan taştan gelen hani bizi kırabiliyor. <laughs> Hiç belli olmuyor yani bu işler. Kanka kılıç aldım kendime.
Şöyle şey taktiği.
Bir de TNT alıyorum.
Tamam süper.
TNT alıyorum. Aldım. Gidelim mi? Ne diyorsun?
Gidelim.
Hadi gari. Vallahi trap açmayı unutma ama kanka.
Gidelim.
Olur mu?
Doğru. Trap'i açıyorum bir tane.
Trap açalım abi. Trap önemli. Trap bayağı önemli.
Hemen Diamond'a gitmem lazım benim ama.
Kanka yok yok yok, gel gel o zaman, gel gel.
Beyaza mı gidiyorsun?
Ha, beyaza yol yapıyorum şu an.
Tamam geliyorum. Bekle 4.
Bekliyor.
Kanka kılıcımı zırhımı yükselteyim.
Zırh.
Zırh değil mi? Tamam. Geliyorum.
Kanka TNT koydum.
Tamam.
Hatta kırdım bile kanka. Beyazlar kırıldı.
Helal be.
Beyazlar kırıldı.
Helal be.
Hızlı oynayıp yanlış oynamıyoruz arkadaşlar. Huh. Abi.
Beyaz mı var orada?
Be abi bir şey söyleyeyim mi? Galiba adam hileydi. Bir vurdu.
Bir beyaz daha var. Bir beyaz daha var.
Tamam onu sen al gari ya.
Abi aldım.
Helal. Helalsin.
Biri geliyor, biri geliyor. Lacivert geliyor.
Saygı duyarsan sen bizden lacivert ne kanka?
Mavi geliyor. Kaçtım ben. 3 diamond çıktı kanka. 3 diamond çıktı, ben kaçtım.
<laughs> Tamam birini okey.
Kendine iyi bak kardeşim.
Ben kanka kaçıyorum. Kaçıyorum gari. <laughs> Kaçıyorum.
Kaç kanka kaç. En mantıklı hareketi yaparsın.
Aynen. Bu arada kanka bizim Obsidian'ı kapatmamız çok OP bir hareketti ya. Çok kısa sürede kapattık.
Aa geldi.
Trap trigger dedi lan.
Lan niye vuramıyorum ben buna?
Aa okey.
Heh, tamam.
Biri öldü kanka o.
Kanka zırhı ne yapalım?
Kanka zırhı valla sen biliyorsun kanka ya. Hani anladın mı?
Adam geldi yine ya.
Önceki tecrübelerimize dayanaraktan diyorum.
Geldi geldi.
Kanka bunlar bizim Obsidian olduğumuzu bilmiyorlar bence. Bunu da öldürdüm.
Yani.
Bir tane diamond çıktı bundan.
Kanka o süper.
Şunu bıraktım buraya.
O 6 diamond'ımız var şu an. Ne yükseltsek ya?
Kanka bunlar bizim peşimizi bırakmıyor.
2 diamond'da zırhı yükseltebiliriz. 4 diamond'da kılıcı.
Geliyorlar bak bunlar. Aqualar geliyor. Aquaları kıracağız gari ya.
Kanka bu aqualar yeşiller aqualara gidiyor kanka.
Allah sinir oldum şu an.
Onlar uyuyor biraz da.
Okey. Abi elim kaydı. Abi düştüm ya.
Abi kılıcı yükseltiyorum ya.
Düştüm ya. Gitti abi. TNT gitti.
Bir şey yok.
Allah. Ne oldu? Aqua gitti. Aqua kırıldı galiba.
Kırılır tabii.
Abi bizle uğraşanın arkadaşlar, bizle uğraşanın sonunu görüyorsunuz.
Uyuyor. Yeşil gidiyor dedi.
Yani bizle uğraşmak
Oğlum yeşil... Ha gelemiyorlar bir de.
gelemiyorlar mı? <laughs> Okey.
Ha.
Gayet iyi. Bu arada okey, şunlarla blok alayım. Kanka kime gidelim şimdi? Sıra kimde? Trap'i açıp bir yere gidelim bence artık.
Kanka. Trap'i açalım kanka, okey. Bende şu an 2 diamond var.
Aynen.
Kılıcımı güçlendireyim kanka. Bir de birazcık tool mu alalım.
Okey bak
Yeşil bu arada bizim yan adada.
yeşil mi? Ha aynen gördüm.
Evet yeşil direkt yan adada.
Yeşili mi kırsak lan Aziz?
Şimdi.
Yok yeşil bir kişi zaten oğlum. Onu öldürdüm mü bitiyor onlar. Ben gidip öldüreyim.
Ha kırılmış mı?
Aynen kırılmış onlar.
Evet.
Hadi abi beni görmeden şuraya bir girsem.
Tamam.
Girdim.
Kırdın.
Abi düştü.
Öldürdün.
Düştü öldü. Huh.
Tamam.
Arkadaşlar yüzümün şekli şemali biraz değişmiş olabilir.
Kanka.
<laughs> Adamla kapışırken. Yani kusura bakmayın.
<laughs> Griler kaldı.
Tamam. Abi bir takım mı kaldı? Ya, İki de Aqua var zaten.
Aa evet. Aynen griler.
Ha.
Kanka şöyle bir şey yapabiliriz.
Set yapalım mı?
Zırh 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 zırh. Aynen.
Set yapabiliriz.
Sen kendine ya gold'dan al ya da diamond şey emerald'dan al, bir şeyler yap kanka.
Tamam. Bunlar bence çok beklemeden bize sataşırlar diye tahmin ediyorum.
Kanka griler aha burası la bizim yan adaymış.
Aa yan adamı. Bekle bekle abi o zaman. Onlarla ilgili çok farklı planlarımız olsun bizim abi bence. Anladın mı?
Aynen. Kanka Pro 3 yaptık mı zaten kolay kolay indiremezler bizi kanka.
Onları kendimize saklayalım. Yani.
Şu an
Tabii aynen. Bu arada bunlar bana, ben sana bir söyleyeyim mi? Kanka bunlar Geliyorlar.
up Kanka.
Geliyorlar mı?
Pro 300, Pro 300, Pro 300.
Harikasın. Oğlum bak bunlar ortadaki zümrütleri toplamışlar. Bunlar kesinlikle galiba kapattılar kanka.
Kanka ben kendime iron zırh yaptım.
Tamam, okey. Ben de kendime bir diamond set çekeyim kanka, öyle geleyim. Şimdi onu diyorum yani.
Okey kanka öyle yapalım.
Bunlar ortadaki şeyler temiz kanka. Emerald'lar toplanmış yani, az önce gördüm.
Evet onlar toplamış zaten kanka.
Bunlar aynen.
Onlar ama kanka bunların kötü bir yanı Diamond'a gitmediler hiç.
İşte yani evet doğru diyorsun. Erirler yani bizim karşımıza, doğru. 6 aynen.
Parlıyorlar kanka ama.
Hadi ya.
Nasıl?
Hadi ya.
Milletten mi aldılar acaba?
<laughs> Olabilir kanka. Dur hemen bir tane daha TNT alayım. Aslında TNT almayacaktık da. Neyse ya. Kazma almamız lazım kanka, biliyorsun değil mi?
<laughs> Kazma benim demir şu an kanka.
Demir bir işe yaramaz abi. Obsidian yapmış onlar.
Obsidian'sı.
Aynen.
Kanka sanmıyorum bu arada obsidian yaptıklarını bu arada.
Valla ben bir test edeyim kanka.
Kanka çünkü şöyle bir şey var. Bu adamlar hep kendi kendini büyüttü. Hiç kırmadan büyüttü.
Aynen. Ben şimdi yukarıdan bir yol yapmakla bir başlayayım kanka. Anladım oğlum, bir yerden matkap sesi gelmeye başladı.
Tamam o da yol yapıyor. Kanka bu adam çok iyi yol yapıyor lan.
Hadi ya.
Korkutuyor beni ya.
Pocket Edition'da oyun. <laughs> Kanka.
Gri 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 bize gidiyor. Allah cezanı vermesin.
Abi.
Tamam tamam.
Kanka.
Obsidian'i gördü şok oldu. Attım aşağı.
Bunlar bir şak ne oluyor diyecekler. Tam onda aynen.
<laughs> Obsidian'i aynen.
Anladın sen.
<laughs> Şak 10 ton obsidian'i bir koyacağım.
Aa düştü adam düştü.
Obsidian ben de diğerini öldürdüydüm.
Tamam kanka bir dakika.
Obsidian var mı bak? Bakabiliyorsan.
Bakamıyorum şu an. Bir yol yapayım. Yukarıdan TNT salacağım kanka. Anladın mı?
He.
Şimdi okey. Geldim şu an. Tepelerindeyim kanka.
Evet gördüm.
Hemen şöyle. Saldım TNT'leri.
Kanka zırhımız bayağı iyi bizim ya.
Kanka bunlar anlamadım ya. Aa! Kendilerine TNT koydular. Aa! Kanka! Aa!
Ne?
Kafayı yiyeceğim. Kendilerini patlattılar. Bunların şey olduğunu gördüm ben.
Düz değil mi?
Düz düz bunlar.
Obsidian yok.
Aynen opsi. Kanka bunlar hemen kıralım kanka. Gözünü seveyim. <laughs> Lütfen.
Gel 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 yol yapıyorum gel.
Okey. Okey. Bir dakika bir dakika.
Diamond'dan gel.
Oğlum o matkap çalıştırıyor biri. Kanka Aqua da bizi bekliyor ha.
<laughs> Bana gelmiyor. Kanka bilmiyorum da ben buradayım şu an.
Dikkat et. Aqua bizim gitmemizi bekliyor.
Yardıma gelebilir miyim? Aa harbiden ha.
Gitmemizi bekliyor. Gördün değil mi?
Kanka aynen. Ne yapacağız ki? Beleşçi. Aa geldi geldi.
Kanka dur. Bekle bekle. No problem.
Aqua ne yaptı? Aqua görünmezlik. Aqua bize gitti kanka.
Aqua görünmez. Aa, gördüm.
Saldım bunu.
Alırsın onu sen be.
Almadım.
He?
Ben alırım bunu da kanka. Sen orada zorlanacaksın ya.
Yok ya, hallederiz. Bizi kıramaz bunlar kanka zaten.
Zaten.
Aa! Tamam. Ay düştüm ya. Kanka adamın nerede olduğunu anlamadım. Aqua'yı öldürdün mü?
Hayır.
Okey, no problem. Okey. Kanka.
Gri de geldi. Abi şaka mı bu?
Kanka.
Öldüm. Öldüm. Aqua eğlendi.
Sıkıntı yok. Aqua elendi.
Gri vardı. Gri vardı.
Gri'yi almaya çalışıyorum da Iron Sword'u var. Ama bunlar bizi öldüremiyor kanka. Canım gitmedi.
Tamam.
Vurdular da. <laughs> Dediğin gibi yani.
Doğru, sen Diamond'sın kanka.
Ha. Aynen. Dur hemen o zaman ben bir blok daha yapayım. Kanka bunlara vallahi hiç kılıç bile yapmana gerek yok biliyor musun? Hakikaten ya.
Tamam, iki takım kaldık ya.
Jitter yaptıktan sonra alırsın yani bunları.
Yani.
O yüzden diyorum.
Dur bakalım. Şimdi bir şundan. Bir de şundan.
Şimdi
Tamam ya.
bunlar yolu kırmışlar be birader.
Yaparız kanka, çok mu zor?
Doğru.
Ama iyi tarafından düşün kanka.
TNT'yi koydum. Allah! Düşme. Abi bu nereden?
Gelmeye çalışıyor.
Kanka açtıydım yatağı. <laughs> Açtıydım yatağı, kafayı yiyeceğim. <laughs> Kıramadım.
Kanka obsidyen şey diamond kılıç almış bunlar.
Abi Diamond kılıç alsınlar ya, ne olacak, hiçbir şey olmaz.
Hop. Abi.
Ne olur ki? Öldün mü?
Ölmedim de. Burada tutuyor mu kanka kendimi?
Kanka TNT alıp gelmem lazım ya. Kapattılar galiba. Şey, o gold bekliyor.
Kanka kapattılar da ben onların adasındayım kanka. Biri geliyor, biri geliyor Diamond'dan.
Tamam.
Onu tutman lazım. Ben çünkü oradayım.
Tamam, okey. Bekliyorum ben onu. Ya abi yol muhabbetini ay şeyini çıkarıyor yani bu.
Tamam.
Sinir oldum adama. Ama o şey Diamond ne yaptı dedin sen? Pickaxe yapmadı değil mi?
Ha, pickaxe yaptı.
Oğlum sword yaptı dedin sen ya. Ben ondan şey yaptım.
Kırdım.
Kırdın mı? Helalsin abi. Helalsin. Ben bizim base'deki adamla uğraşıyorum şu an. Aşağı atladı.
Tamam geliyorum. Kırıyor.
Abi.
Alırsın.
Aa, Cale aldım kanka bunu. Huh.
Helal. Bir de bu kaldı.
Okey abi. Okey.
Base'de zaten bu.
It's good. No, no problem, no problem.
Enayi. Ne haber?
<laughs> Okey abi. Çözdük meseleyi arkadaşlar. Hani fix it.
Kaçıyor musun sen?
Aa, okey. Kaçıyor mu?
He. Reis. Nereye kaçıyorsun ya?
Kanka tut, yakala onu.
Kanka az eğlenelim dedim de yani.
Hemen abi. Eğlenelim abi. No problem, no problem. <laughs> Vallahi çok çok güzel bir oyun oldu ya.
Eğlendirtmiyor da kaçıyor.
Ben çok zevk aldım yani. Bayağı
Nereye kadar kaçacaksın reis?
Kanka tutacağız onu bir yerde, yakalayacağız yani.
Yeşilde sıkışacak, yeşilde sıkışacak da beni almasın orada. Kılıcı ayrı.
Nereden yeşilli sıkıştan ne? Aa. No problem ya, biz proyuz abi. <laughs> Egoya bak abi, kafayı yiyeceğim. <laughs> Dur dur. Aa, oha. Kanka o nasıl yol yapıyor öyle?
Adam biraz pro ortaya gitti.
Kanatlı manatlı değil değil mi kanka? Sen görüyorsun ya onları.
Yok değil de kanka iyi oynuyor ya.
Ha, okey abi. Tamam. Valla ortada
Tamam. Sıkışmaya yakın kari.
ben de şuradan sıkıştırsam onu. Yo, buraya yetişemedim. Şuradan sıkıştıracağım.
Neden bunu yapıyorsun kardeş?
Atladı aşağı.
Aşağı mı atladı?
He, seni görünce.
Aa, GG. <laughs> Aa, bizi görünce atlıyorlar aşağı abi.
Hadi bakalım.
Adama bak. Aziz'e bakın arkadaşlar. Dur dur.
Atlı oldum.
Dur bir şurada dursana be. Gel gel. <laughs> Bizi şeye çık abi. Şeyi kaldır. Nasıl derler? Neyse gitti abi. <laughs> Arkadaşlar videomuzun burada sonuna gelmiş bulunmaktayız.
<laughs> Ön kal.
Çok eğlendiğimiz bir Bedwars videosu oldu. Umarım sizin de hoşunuza gitmiştir. Bir sonraki videolarda görüşmek üzere.
Aynen.
Hashtag evde kal diyoruz. Buradan da sosyal mesaj çekiyoruz. Bay bay.
Bay bay.